Sen söyle abi.
Vardır mutlaka. Abi yok, ben yurt dışından geliyorum. O yüzden ben karışmayayım.
Heh, tamam. Sen yurt dışından geliyorsun.
Kayserliyim ben, Kayserliyim.
Bir saniye.
Yo, ben şimdi tipik dur.
Ben gurbetçi arıyorum. Bir saniye, bir sorum var.
Ben şimdi tipik bir şeyler söylerim.
Sana özel bir sorum var şimdi.
Hani her gurbetçi dediği gibi.
Sen beni dinle.
Senin soracağını ben biliyorum.
Ne soracağım ben?
Almanya kıskanıyor mu soracaksın?
Hayır.
Ne soracaksın?
Hayır. Dinle. Bugünkü sorum çok özel.
Efendim?
Hükümet, abi hükümet yeni bir yasa tasarısı sundu meclise.
Evet.
Dedi ki bundan sonra Avrupa'dan gelen gurbetçilerimizin eurolarını 1 liradan bozacağız.
Nerede göremiyorum?
He? Yeni daha bugün açıklandı.
Nerede?
Evet.
Gerçek mi diyorsun? Tamam, helal olsun. Helal hoş olsun.
He? Yani bak 1000 euroyu getireceksin, döviz bürosuna gideceksin, 1000 TL alacaksın.
Bak abi. Bak. Tamam. Eskiden öyle değil miydi?
He?
1-2 değil miydi 1 euro?
Nasıl, mutlu olur musunuz bundan?
Oluruz.
Gelebilir misin o zaman buraya?
Ben 1 euro bile olsa gelirim ya.
Gelir misin?
Gelirim ya.
He.
Tamam, bazı gurbetçiler var, tanıdıklarım var. Diyorlar ki yok gelmeyiz, yok para az olur. Ama kusura bakma da vallahi biz vatanımızı sevdikten sonra yani
Yani işte o zaman belki buradaki yaşayan, geçim sıkıntısı çeken insanların derdini biraz, hani insanlar Ramazan'da oruç tutarlar.
anlıyoruz. Evet.
Allah orucu emretmiş.
Allah kabul etsin. Evet.
Allah onun içine bir hikmet koymuş.
Evet.
Demiş ki oruç tut, aç kal ki aç kalan insanların halinden anla diye.
Evet. Anla diye. Evet.
Sen de şimdi euronu 1 liradan bozunca buradaki 8500 11.400 lira alıp da iki çocuklu kiradaki bir babanın haline empati kur diye.
Evet. Tamam, kuralım empati. Ne zaman geliyor bu kanun?
Kuralım abi. Şimdi gurbetçileri hiç dinliyor musun bu sokak röportajlarında? Siz nankörsünüz, memleketinize isyan ediyorsunuz.
Dinliyorum ya, çoğu havadan konuşuyorlar biliyorum.
Soğana, patatese memleketinizi, vatanınızı satıyorsunuz diyorlar.
Bazıları öyle.
Şimdi şikayetçi adam geçinemiyor, şikayetçi. Bu vatan hainliği mi? Yani ekonomiden şikayetçi olmak vatan hainliği midir sence?
Tamam da niye gitmek istiyorsunuz Türkiye'den?
Hı?
Türkiye'den niye gitmek istiyorsunuz?
Kim gitmek istiyor?
Gelen giden genç diyor ki beni de götür diyor.
Gençler gitmek istiyor işte.
Beni de götür diyor.
Neden gitmek istiyor? Neden? Sen Avrupa'da mı doğdun?
Herkes gitmek istiyor. Almanya'da doğdum he.
Almanya'da doğdun, orada yaşıyorsun.
Evet.
Bir sıkıntın var mı orada?
Yok Allah'a şükür.
He?
Yok elhamdülillah.
Ne güzel bak, doğruları söylüyorsun yani.
Yok. Yok.
Şimdi sen bizim orada ne şartlarda çalıştığımızı, cehennemde yaşadığımızı biliyor musun diyen gurbetçiler var.
İşte ben o konulara girmem şahsen.
Onlar yalan mı söylüyorlar? Sen tasdik edeceksin, sen söyleyeceksin. Ben bilmiyorum. Şimdi o gurbetçiler orada cehennemde mi yaşıyorlar?
Şimdi
Bana onu söyle.
benim bildiğimi söyleyeyim.
He?
Benim bildiğimi söyleyeyim.
Hı.
Buradaki yaşayan Suriyeliler mesela hep çalışıyor. Buradaki yaşayanlar
Takar mısın şunu?
çoğu tembel geliyor bana. İşi bırakıyorlar.
Nasıl?
İşi bırakıyorlar. Benim tanıdıklarım var. Çalışıyor bir iki ay sonra istifa çıkıyorlar.
Almanya'da mı?
Yok, burada yaşayan Türkler diyorum ya.
Burada yaşayan...
Ondan sonra soruyorum niye senin işini, kim aldı senin işini? Suriyeli aldı diyor bana.
Hı.
Öyle.
Peki bunun suçlusu kim?
Suriyeliler çalışıyor burada.
Bunun suçlusu kim?
Kim?
Şimdi adam mesela kayıtlı işçi çalıştırıyor, Türk işçi çalıştırıyor.
Şey sigortalı.
Sigortalı işçi çalıştırıyor, maliyeti yüksek.
Evet.
Öbür taraftan yarı fiyatına Suriyeli, Afganlı, Pakistanlı çalıştırıyor.
İşte ucuza aynen bizim orada nargile kafeler biliyorum.
He? Maliyetlerini kurtarmıyor. İşte adam öyle bir çare buluyor kendisine.
İşte öyle onu.
Veya çalışan işçi bulamıyor.
Evet evet. Bizim orada nargile kafeler var Almanya'da. Orada da Suriyeli çalıştırıyorlar. Çünkü onlar daha az para alıyor. Tam onlar da tamam diyor.
İşte bunun suçlusu onları çalıştıranlar mı? Ülke yönetimi mi? Ekonomik yönetim mi? Nedir yani?
Ya, herkeste bir suç vardır ya. Yani her yerden bakmak lazım.
Herkesin bir payı var.
Herkesin bir payı vardır bak.
Heh.
Hatasız kul olmaz.
Heh.
Orhan Gencebay dediği gibi.
Herkesin payı var yani.
He, aynen aynen.
Değil mi? Ama bunu organize etmesi gereken kim sence?
Sence kim? Sen kimi suçlamak istiyorsun?
Yani hükümet değil mi? Suçlamıyorum, ben soru soruyorum.
Tamam isim söyle, isim ver.
Hayır, isim ne vereceğim? Benim için isim fark etmiyor.
İsim, sen kafanda bir isim var. Kim o?
Ya hayır, benim kafamda bir isim yok.
Sen memnun değilsin.
Bak sen şimdi niyet okuyorsun.
Niyet okumuyorum ben.
Ben sana soru soruyorum, soruma cevap ver. Benim niyetimi okuma sen.
Sen benim isim mi bekliyorsun?
Hayır, isim beklemiyorum ben senden.
Tamam hükümet değilsin diyelim. Tamam değilsin diyelim. Kim?
Kardeşim, hükümette kimin olduğunun önemi yok ki.
Tamam.
Ha Kılıçdaroğlu, ha Erdoğan fark eder mi?
Evet. Tamam.
Eğer kötü yönetim varsa kötüdür yani.
Kötü yönetim. Aynen.
İyi ise iyidir.
Aynen.
Yani kimin olduğunun önemi var mı?
Yok.
Eğer ezilen halk ise var mı bir önemi sence?
Evet. Yok. Yok.
Sence bir önemi var mı? Eğer Erdoğan rahat yaşatıyorsa alkışlarız abi.
Evet.
Şimdi mesela bir ekonomi yönetimi geldi. Başarılı olursa kime faydası var? Oy atana da atmayana da.
İşte
O zaman diliyoruz başarılı olsun.
ben de onu soracaktım.
Ben de onu soruyorum işte.
Dur, seçim oldu.
Evet.
Oyunuzu verdiniz değil mi?
Evet, verdim.
Peki verdiğiniz kişiye çıktı mı hükümete, çıkmadı mı? Verdiğiniz kişiye oyu diyorum.
Siz şimdi bana siyasi tercihimi soruyorsunuz. Mikrofon elindeyken bunu söylemem, bak bunu söylemem doğru olmaz.
Yok yok tam olarak demiyorum.
Ha, şimdi bir abi tutar mikrofonu, ben vatandaş olurum, o zaman söylerim.
Anladım ha, da anlıyorum. Saygım var. O sorar ona. Ama sen sunucusun. Sen sunucusun, sen söyleme.
Anlatabildim mi? He, he, yani.
Sen de kalsın. Tamam. Ama değişmesi için seçime gitmek lazımdı. Yani
Oy atmış olmak, bak oy atmış olmak bir vatandaşın en demokratik hakkıdır.
evet. Evet.
Sen istediğin yere atabilirsin. Ben, o istediği yere atabilir. O oyu atmakta hiçbir sakınca yok. Ama o oyu attıktan sonra sorgulamaktır önemli olan.
Tamam ama ha ha aynen.
Benim söylemek istediğim o. Sen sorguluyor musun şu anda?
Aynen öyle. Ben niye sorgulayayım? Ben burada yaşamıyorum.
Hı?
Ondan diyorum.
Abi senin burada arkadaşların var, akrabaların var, kardeşlerin var.
Evet, evet, evet.
Onlar için de sorgulamaz mısın?
Tamam da ben onların kaderini niye değiştireyim?
Hayır, ben oy atarak zaten değiştirmeni ben de istemiyorum da.
Evet.
En azından onların sıkıntılarına, dertlerine vicdanen de olsa ortak olmak istemez misin?
Onlar diyor bana, anlatıyor.
He?
Ben ne dinliyorum?
Anı.
Tamam diyorum.
Abi vicdanen rahatsız olmuyor musun peki?
Oluyor bizim tabii.
Yani söylemek istedim.
Olmaz mı?
Oy atmışsın, atmamışsın.
Keşke zam olmasa diyoruz.
O senin. Yani. He.
Anlıyor musun? Herkes bir şey alabilsin diyor.
Aynen o. Aynen o.
Tamam mı? Sonuçta yani karnımızı doyuralım öyle eve gidelim diyorum. Anlıyor musun?
Eyvallah. Pek teşekkür ederim. Başka abileri dinleyelim.
Tamam. Efendim?
Ben de gurbetçiyim.
Neresinden?
Ne?
Afrika'da yaşıyorum, Güney Afrika'da.
Gel abi sen var ya. Sen abi gel, bu karizma. Gel abi ya. Abi gel ya.
Ne duymak istiyorsun?
Abi gurbetçi misin abi?
Gurbetçiyim abi.
Gurbet. Nereden geliyoruz?
Almanya.
Almanya'dan geliyoruz. Hükümet bugün meclise bir yasa tasarısı sundu. Almanya'dan, Avrupa'dan gelen gurbetçilerin eurosunu 1 liradan bozmanın yasa tasarısını sundu. Ne diyorsun?
Vallahi bir şey diyemem.
Yani 1000 euro ile geleceksin, gideceksin döviz bürosuna 1000 TL alacaksın. Ne diyorsun?
Ben öyle bir şey duymadım daha. Daha bugün geldim.
Daha yeni diyorum, bugün diyorum.
Vallahi
Ben olur. Neden biliyor musunuz?
Neden?
Biz yurt dışında yaşıyoruz.
Siz de mi yurt dışındasınız?
Evet, yurt dışında yaşıyoruz. Ben Türk vatandaşıyım.
Evet.
Doğma büyüme Almanya'da yaşıyorum. Türk vatandaşı olduğum için Almanya'da oy kullanma hakkım yok. Ve yurt dışında yaşadığım için de Türkiye'de yaşamıyorum. Bence Türkiye politikasını fazla da takip etmediğimiz için, yani içeride insanların nasıl yaşayıp yaşamadığını bilmediğimiz için, ekonomi sıkıntıyı hiçbir şey bilmediğimiz için yurt dışındaki Türkler hiçbir şekilde bence oy kullanmasın.
Şimdi siz tamam orada yaşıyorsunuz ama burada mutlaka akrabalarınız var.
Var.
Değil mi? Onlarla irtibattasınız. Şu an yanlarına gidiyorsunuz, görüyorsunuz. Onların bir sıkıntı çektiğini gözlemliyor musunuz?
Evet.
Yani aslında
Asgari ücret 11.000 TL 402 11.402 TL olmuş, değil mi?
11.402. Evet.
Geri bütün fiyatlar arttı. İnsanlar et alamıyor, süt alamıyor. Normalde besin, yani Grundgıda neydi? Grund.
böyle bir şey sordum ki.
Nahrung.
Besin, evet.
Hani temel besinleri, temel gıdaları insanların alma şeyi olması lazım.
Temel besinleri, temel gıdaları, evet.
Yani ekonomi şartlarda.
Ya bırak şunları.
Ya sen
Ya sen bırak şunları. Hadi hadi ya hadi. Bir dakika sus sen sus sus sus.
bir müdahale etme. Müdahale etme. Bak bir saniye, bir saniye.
Ya aynı muhabbet, telefon ne bilmem ne, sus.
Bozma. Lütfen. Lütfen. Lütfen.
Hadi hadi konuyu.
Biz devam gidelim.
Pek teşekkür ederim. Teşekkür. Ama müdahale etme. Müdahale etme. Müdahale etme. Müdahale etme.
En büyük Türkiye abi.
Tamam.
Türkiye'de aç yok o kadar.
Gel dayı gel.
Türkiye'de aç yok abi.
Dayı gel. Dayı gel. Şu büyüklüğü bir anlat bize gel.
Türkiye'de aç yok abi, yok.
Dayı gel. Gel dayı.
Türkiye'de herkeste para da var, pul da var abi.
Var mı abi?
O kadar abi.
Var mı abi?
Türkiye'de para da var, pul da var. Hiç kimse de aç değil. Aç olmayanın da...
Ne kadar paranız var şu anda sizin?
He?
Ne kadar paranız
Var abi, Allah'a şükür yani. İstediğin kadar para var yani. Var yani.
var? Restoranda gidip yemek yiyebilir misin o parayla?
Oğlum bir iki yüzlük yani bunların.
He? He?
Cüzdan da dolu var. La parayı boş ver sen. Vatanım sağ olsun, parayı boş ver ya.
Peki, peki.
Yırtık ayakkabıyla gezeyim ama vatanım sağ olsun ya. Boş ver ya.
Para olmasa bak abi, memlekette para olmasa İstanbul bomboştu abi.
Bir daha söyle.
İstanbul abi, İstanbul bomboştu. Her tarafta para var. Millet her yere tatile gitti. Yani İstanbul'da para var. Kimse param yok demesin.
Herkeste var mı para?
Var abi var.
He?
Kimse aç değil.
Müslüman mıyız?
Elhamdülillah abi Müslümanız.
Elhamdülillah. Peygamber Efendimiz diyor ki komşusu açken tok yatan bizden değildir diyor.
Abi tamam.
Sence bu ülkede geçim sıkıntısı çeken vatandaşlarımız var mıdır yok mudur?
Abi bak şimdi yarım orta var.
Bir dakika.
Abi yok yok öyle bir şey yok abi yok ya.
Var mıdır yok mudur? Abi
Ne, bak abi çalışmayan adam için yoktur. Bak şimdi Suriyeli adam bak geldiği zaman çalışmasa
çalışmayanları kastet birader. Kardeşim
abi bak dolu herkeste elhamdülillah para var abi.
Hiç Türk vatandaşlarımız yok.
Kimse demesin para yok. Abi millet nasıl geçiniyor ya? Nasıl geçiniyor? Ben tekstilde çalışıyorum ya.
Kurban da kestiler, ne de kes, herkes kesti ya. Ya boş ver ya.
Ben aylık 20 milyon alıyorum abi. Ben tekstilde çalışıyorum, aylık 20 milyar alıyorum.
Bu toprakta yaşıyorsunuz, bu vatanı kötülüyorsunuz ya.
He?
Aç da kalsanız, susuz da kalsanız bu vatanı
Layık gibi elden gidiyor.
300 400
kötüleyen şerefsizdir arkadaş.
Vatan elden gidiyor.
Bu vatanı Bak, şerefsizdir bu vatanı kötüleyen ya.
Makinacıyım abi.
kim kötülüyor vatanı?
Kim kötülüyorsa ben onu, benim lafım o abi.
Abi kim kötülüyor? Abi kim kötülüyor?
Memleket neresi?
Abi benim memleket Yozgat abi.
Oo, Kayseri.
Sen şimdi yok mu diyorsun? Fakir yok mu diyorsun?
Abi yok, fakir makir yok.
He?
Fakir yok yok abi, fakir makir yok.
Yok mu? Peki biraz önce bir hadis söyledim sana. Komşusu açken tok yatan bizden değildir diyor Peygamber Efendimiz.
Evet abi. Evet abi.
Evet. Sen bu fakirleri göremiyor musun?
Abi zaten nasıl göremiyor musun?
He?
Kimse aç değil ki çalışır kimse. Nasıl fakirsin abi ya?
Açlık senin bir saniye müdahale etme.
Sen burada ne arıyorsun abi?
Bak lütfen.
Sen nerede oturuyorsun abi?
Ya bir lütfen.
Burada ne arıyorsun abi? E tamam abi bak gördün mü, Allah'a şükür olsun. Abi birine muhtaç mısın? Birine muhtaç mısın? Ya burada insanlara muhtaç mısın? Ya muhtaç mısın değil misin ya?
Ya ben cevabını veririm. Bana müsaade eder misin?
Ya muhtaç mısın değil misin?
Ben seninle özel konuşurum seninle, anlatırsın.
Nasıl muhtaçsın ya? Ya abi kimse muhtaç değil ya.
Bir dinle. Bak bir dakika, bir saniye kardeşim.
Abi elham yok abi, kimse kimseye muhtaç değil abi.
Şimdi ben sorularıma cevap ver. Bana cevap ver.
Abi yapıyorum ben seni.
Benimle röportaj yapmak istiyor musun?
Yap söyle yap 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 ben seni dinliyorum yap.
Heh. Senin açlıktan anladığın ne? Bana onu anlat.
Nasıl ne? Abi açlık yok ki.
Açlıktan ne anlıyorsun sen?
Hiçbir şey abi.
He?
Yok abi. Abi sadece yani
Ülkede kim aç ya?
abi bak şimdi abi bak dolar zaten bizi abi bak diğer ülkeler zaten yapıyor abi. Nasıl ne yapıyor be abi? Sen görmüyor musun abi?
Yani diğer bu ekonomiyi diğer ülkeler mi bozuyor?
Oyun oynuyorlar abi, oyun oynuyorlar. Abi onlar bozuyor. Oyun oynuyorlar abi.
O zaman hükümet başarısız abi.
Abi hükümetle alakası yok.
Demek onlarla mücadele edemiyor abi.
Oyun peşindeler abi.
O zaman hükümet başarısız abi.
Şimdi ne haldeyiz abi?
He?
Neler yaptık?
He?
Çünkü neler yaptık çekemiyorlar abi.
Neler yaptık abi?
Abi neler yapmadık ki?
Neler yaptık mesela?
Ya görmüyor musun abi neler ya?
Anlat. Görüyorum abi, ne?
Sen ne uçaklar, ne arabalar, ne köprüler.
Anlat.
Her şeyi yaptılar. Daha ne yapsın bu memleket ya? Allah herkesin gözünü doyursun abi. Bir tane ülke bize kafa tutamaz. Götü yiyen bir memleket bize kafa tutsun. O kadar erkekse Türkiye'ye gelsinler. O kadar ya. Tankın altına yattı bu memleket ya. Ne anlatıyorsunuz ya? Biz gelip bu memlekette yok şuna 10 milyon zam gelmiş buna. Ona mı bakacağız ya? Biz tankın altına yattık be. Bir tane ülke bize kafa tutamaz. Tutanın götünü keser bu memleket.
Ya bırak biz abi Allah çok biz Osmanlıyız ya. Biz abi biz din iman gücü var bizde.
Ben de eleştirdim bak ben de eleştirdim.
Bizde Allah gücü var, din iman gücü var be abi ya.
Ben ne hain, bir dakika dur dur. Bu muhafazakar abilerimiz Osmanlı'yı Ya getir abi.
Abi eğer kendine güvenmiyorsan bu memleketi terk edip gideceksin.
Yok yok.
Sen terk et git.
Ben niye terk edeyim kardeşim?
Bir dakika gitme.
Elhamdülillah biz Müslümanız.
Müslüman.
Kimseden korkmuyoruz.
Müslümansın da fakirleri gözün görmüyor.
Evet abi. Abi yok yok biz her
Eleştirmekle
Peygamber Efendimiz diyor ki bizden değildir diyor.
şeyi yaptık abi ya. Abi oyun oynuyorlar,
Şunu söylesene.
Fakirleri görmeyen bizden değildir diyor.
oyun oyun. Abi oyun oynuyorlar. Türk alakası yok abi, alakası yok.
Fakirleri görmeyen bizden değildir diyor.
Biz fakirleri görüyoruz. Kimse de aç değil memlekette.
Peygamber Efendimiz diyor ki açları görmeyen bizden değildir diyor.
Pandemir'de ne oldu? Abi Pandemir'de ne oldu?
Aleyhisselatü vesselam söylüyor.
Abi Pandemir'de ne oldu?
Sen Müslümanım diyorsun.
Bir dakika abi, Pandemir'de biz tabak tabak
He?
Görmeyen kim?
komşumuza bile ne yemek götürdük.
Yok diyor adam. Yok diyor.
Bir şey söyleyeyim.
Abi öyle.
Bu ülke, bir dinle. Aç vardır, ekonomik sıkıntı var.
Buyurun gelin hanımefendi. Ama oradan konuşmanızın bir anlamı yok o zaman.
Aç vardır abi. Şu arkadaşa bir cevap verelim mi?
Abi.
Osmanlı dedin ya bak senin gibi imam bak senin Osmanlı'ya laf söyleme.
Ver abi, söyle abi. Ben söylemiyorum.
İmam bir sen dur.
Ben şimdiki insanları söylüyorum.
Bir dakika dur. İmamoğlu diye bir adam bak 125 yıllık Hamdiye suyun ismini değiştirdi.
Osmanlı başımız gözümüz üstüne. Biz de Osmanlı'yı seviyoruz. Biz de Osmanlı torunuyuz.
Çekemiyorlar Osmanlı. İmamoğlu'na bir cevap verin. 125 yıllık Hamdiye suyun ismini değiştirdi adam.
Şimdikiyle Osmanlı bak şimdikiyle
Çekemiyor adam ya. Fatih
Abi AK Parti'ye
Osmanlı.
Sultan Mehmet'e de gitti böyle tekmeyle
Ya abicim
ben
girdi içeri.
reis
tarihi araştıran bir insanım.
Tamam
Bak ben tarihi
40-50 bin maaş alıyor ya.
Abi
Osmanlı dedin ya, Osmanlı'yı
Ben
tarih marih yok.
bak
eleştirme.
11 bin maaş alıyorum.
Osmanlı'yı sevip sevmediğimiz, biz bayrağı nasıl evlerimize taşıyoruz, biz nasıl
Reis 50 bin maaş alıyor. Sen
İmamoğlu değiştirmedi mi?
Sen buraya söyle abi.
abi İmamoğlu'yu karıştırma abi.
bak az önceki abi ben siz yanlıştan diyor
CHP, AKP
Tamam arkadaşlar,
oy
karıştırma.
bu tarz
Onları karıştırma.
kullanmasa biz hain oluyoruz.